Yalnız kaymam resetlenmedi. Eyvah eyvah. Bekle bekle. Şuraya bir geçeceğim. Hadi oğlum. Kafasına çok güzel. Şunu da çalalım. Tamam tamam. Kadita'da kaldı. Bunları oynarız bu arada. Öldü bu. Çok güzelsin. Ona da oynarım. Bekle. Gidiyormuş gibi yapacağım. Isıracağım. Hop. Tutarsa acımam bu arada. Kardeşim. Hop. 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 Çok güzel. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam. Solo girdim. Tek başımayım. Ormancı Selena'mı kitledim kardeşim. Solo girince Ormancı Selena'yı daha bir çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Duo Trio'da da tabii ki güzel oluyor. 5'te de ama böyle solo girip blue alıp makine gibi oynamak çok hoşuma gidiyor. O yüzden yapıştırdım. Ve karşıda yine meta pickleri var. Her zamanki gibi şaşırdık mı? Hayır kardeşim. Full full meta pickleri arkadaşlar. Bir şekilde karşı her zaman draft olarak üstün oluyor. Nedenini çözemedim. Yine Alice, Yuzong solo lane'leri çok güçlü. Artı tank Jawhead'leri var. Change Link. Benim burada en çok korktuğum Jawhead açıkçası. Diğerlerinden korkmuyorum bile. Jawhead'den korkmamın sebebi de gelip Blue'yu atmaması. Biliyorsunuz Hilmi bu sezon bunu çok fazla yaptı. Karşı ormanı basıp dışarıya atıyor Blue'yu. Blue'yu atarsa çok zorlanacağız. Onu söyleyeyim. Ama Blue'nun dibine gireceğim. Beni atmasını sağlayacağım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Hemen orman itemizi alalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hani Jawhead dışındaki hero'larda Blue'ya vurmaya devam ederek mesela Hilda falan bile olsa o Blue'yu alabiliyorum ama Jawhead sıkıntı ve buraya gelecektir. Oraya bakmalarını söyledim. Gelmeyecek mi? Ama midde de görüşü yok. Geliyor. Aa! <laughs> Tamam bitti. Süresi bitti. Çok uzaktan basmış. Güzel. Tertemiz Blue'muzu aldık. O zaman ceza vakti. Bir şey yapmadı ama onu bir cezalandıralım. Bu arada bunları burada keseriz. Oynarız buraya. Çok güzel, çok güzel. Gir buna. Ama tank bu. Tamam. Fiskesini basması lazım. Güzel. Bunu kes, bunu kes. Bu kaçamaz. <laughs> Güzel. Safını da bastı. Öldün kardeşim. Geçmiş olsun. İlk kan döküldü. Güzel. Onu da tutturursam yok. Oo, base atıyor. Bekle. Kaşınıyor, kaşınıyor. Hop. Tamam. Bir kenara bir geçeceğim. Durun, durun. Hadi. Çok güzel. Kes onu. Tamam. Şuradan bir çıkalım. 10 numara kardeşim. Kaşınırsan böyle sırtını kaşırız. Onu da kenardan tutmam yok mu? Gidiyor mu? Base atacak sanırım. Biz de base atalım. Güzel. Gayet güzel başladık. Domine etmeye devam etmem gerekiyor.
Bir redimizi alalım. Oradan da karşı buff'ı oynayabiliriz bu arada. Bizimkiler o tarafta. Buna çarpımı atmazsam daha iyi ama yetişmek için atabilirim.
Hiç kimse benden
Atacağım. Geç kalmayalım. Hemen gidelim. Geliyorum. Aslında atmayabilirmişim. Şuradan pozisyon alacağım. Gönder bakalım. Tamam, onu bir alalım. Yalnız kaymam resetlenmedi. Eyvah eyvah. Bekle bekle. Şuraya bir geçeceğim.
için bir şans vereceğim.
Hadi oğlum. Kafasına çok güzel. Şunu da çalalım. Tamam tamam. Kadita'da kaldı. Bunları oynarız bu arada. Öldü bu. Çok güzelsin. Ona da oynarım. Bekle. Gidiyormuş gibi yapacağım. Isıracağım. Hop. Tutarsa acımam bu arada. Kardeşim. Hop. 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 Çok güzel. Kaçayım kaçayım. Hayır. Ah be. <laughs> Tamam, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Dominatör Selena kardeşim. Gayet güzel domine ettik yine. 4 kill'imiz var. Ölmem hiç sıkıntı değil. Link Blue'suz kaldı. Yine early game'i ezdik geçtik arkadaşlar. ADC'miz var zaten. O da güzelce farmlasın. Benim Blue'uma gelme ihtimali var bu arada. Oo. Tamam güzel, beni attı dediğim şey oldu. Bunu bir keselim bu arada. Kardeşim sen kaşınıyorsun. Güzel. Kafasına vururuz. <laughs> Böyle çok kaşınıyor adam. Arkadaşlar sizin başınıza gelirse bu arada sadece Selena'da değil. Bunu yapanlar çok oluyor. Buff'ın dibine girin ki adam buff'ı atamasın, size atsın. Yoksa ciddi anlamda o kadar geri düşürüyor ki inanamazsınız. Buff'ınız normale dönünce gelip bir daha atıyor. Yani o kadar söylüyorum. Bu arada onu tutarım. Bekle. Üstte olay var. Oraya gidelim. Kaostan uzak kalmayalım. Geliyorum.
Çukurda çirkin şeytanlar var ama benim gibi muhteşem elfler.
Tamam. Şuraya doğru. Ah be, ikisine de tutmadı. Yalnız sen öldün kardeşim. Sen öldün. Güzel güzel. Tamam. O change'i de keseriz.
Sence
Aslında direkt girebiliriz ama.
saçımı maviye boyamalı mıyım?
Şuraya doğru. Yok, kaçmıyor adam. Onu çalmam yok mu peki? Ah be, yetişemedim. Bu arada Blue'sunu oynayabilirim. Bekleyin, bekleyin. Özel yerimde de yakınım zaten, bekleyin. Evet. Gönder oğlum. Kafasına be. <laughs> Tamam. Bunu da çalmam lazım. Güzel. Bu arada adamda hiç görüşüm yoktu. Çalıya bile atmadım farkındaysanız. Görüşsüz bir şekilde tuttum.
Tamam. Tamam, fiskesini aldık. Devam devam. Güzel. Bu kadar basit. Şunu da alalım. Turtle'a geçelim hatta. Yalnız çarpım yok. Şöyle bir kayalım. Ling'in red'ine de gidebiliriz aslında. Şuraya bir atacağım. Yok. Nerede? Gördün mü beni? Yine <laughs> base atıyor. Kaşınıyor. Kaşınıyor. Bekle kardeşim.
Takımın bir kule.
Değerse keseriz bu arada. En azından ejderhasını alalım. Büyüsünü bastı. Tamam, güzel. Ejderhasını aldık. Fight'te bize sıkıntı çıkaramazdı. Geldim geldim geldim.
Düşman seri katile bağlı.
Yalnız bu kötü oldu. Sonradan fark ettim. Bu kötü oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekle. Midi itmeye gelsin. Önce ben. Önce ben. Hadi oğlum. Kafasına güzel. Bunu bir keselim. Gel gel gel. Hop. Tamam, güzel güzel. Change'i düşürmüş olduk.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu kesebilir miyim acaba? Uğraşmaya da bilirim. Şu buff'ımı bir alalım. Aa. Kardeşim sen var ya öyle bir kaşınıyorsun ki tamam beni attı yine, güzel. Adama bakın arkadaşlar, adam bana kafayı taktı. Yalnız kötü oldu. Bizi oyaladı, turtle'ı aldılar. Çok kötü oldu. Amacına birazcık ulaşıyor. Yani başarılı olmuyor ama yine de bizi oyalıyor farkındaysanız. Ne oluyor orada? O Blue'ya oynamamız gerekiyor bu arada. Adam benimkini çaldı çünkü. Hızlı bir şekilde alabilirsem çok güzel olacak. Vur bakalım. Tamam, güzel. Tertemiz tertemiz Blue'yu aldım. Yine mi bendesin? Yıldırım copum bitti bu arada, yok ederim. Geliyorum. Kardeşim sal. Bunu bir keselim. Lütfen bunu bir keselim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekle. Şuraya doğru. Öleceksin. Hiç, hiç kaçış yolun yok. Tamam, güzel. Dodge'ladı ama sonuç olarak bana yaklaşmış oldu. Adamdaki fokusa bakar mısınız? Full beni fokusluyor. Doğru olanı yapıyor bu arada. Ona bir tane pıt yapayım. Tamam. Oyun birazcık soğudu Jawhead yüzünden. Dominatör Selena'ydık. Oyun birazcık yavaşladı da onu ben alsam çok güzel olur. Çünkü ben karşıyı çalamayabilirim. Yer misin? Yok.
Bir kez daha atalım. Yok. Onu tutturmam zor birazcık. Tahmin edemeyeceği bir yerden atmam lazım. Çünkü çok hızlı koşuyor biliyorsunuz.
Benim gibi muhteşem elfler de var.
Aslında üstte oynayabiliriz. Adam tek başına, onu bir düşürelim. Geliyorum, geliyorum. Hadi bakayım. Yine de oynayalım. Tamam, tamam. Ejderhasından inince keseriz onu bu arada. İnerse tabii ki. Tamam. Çok güzel, vur buna. Tamam, öldü. Ölecek misin? Şaka yapıyorsun. Bir daha girelim. Tamam. Aa, artık ölür müsün kardeşim? Hadi. Oh be. Arkadaşlar adama bakın, 4 vs 1 attı adam bildiğin. İnanamıyorum. Ben direkt ölecek diye düşündüm ilk standa, adam bildiğin 4v 1 attı, ikincide bile ölmüyordu. Eyvah eyvah. Tamam, Jawhead geliyor. Şuraya bir oynarsak çok güzel olur ama. Bekle bakalım. Gelsin bir önce. Çarpımız da geldi.
Sadece yakışıklı beyler için vaktim var.
Yalnız buraya oynamam tehlikeli de olabilir. Yok. Ulti basacak. Tamam, kaçtı direkt. İşte bundan bahsediyorum. Hani karşıyı çalabileceğim kesin değil. O yüzden benimkini benim almam gerekiyordu. Kötü oldu. Bir süre blue'suz kalmış olduk. Şunu alalım.
Parçalara ayırmaya bayılıyorum.
Bu arada alt koridorun <laughs> haline bakar mısınız arkadaşlar? Şu blue'umuzu bir alalım. Güzel. Onu görmediniz. <laughs> Duvardan geçemedim. Onu görmedik. O adamı tutarsam keserim ama. Ya da kesemem. 4 kişi bile birlikte kesemiyoruz. Bu adamı ben tek başıma nasıl keseyim? Koşu yoluna bir deneyebilirim. Gel bakalım. Yok. Hala o üst çalıda olabilir bu arada. Görüşümü bıraktım. Aynen o koridordan devam ediyor. Ona pek bulaşmak istemiyorum. Birazcık beni tırsıttı. Midi açarsak süper olur. Bir tane vuralım. Tamam, güzel güzel. Mid kuleyi de açtık. ADC'miz farmladı, şu anda yok ediyor. Dediğim gibi early'e ezmemiz buna yarıyor arkadaşlar. Aslında takımda ADC olması ben Selena'yken güzel bir şey. Çünkü ben early'e eziyorum. Bu arada bir saniye geliyorum. Geliyorum, o adamı bir keselim. Ondan sonra anlatacağım.
Bekle. Tamam. Şuraya doğru. Çok güzel, kes bunu, kes bunu. Bu sefer 4 vs 1 atamaz. Öl bakayım kardeşim. Güzel. O bir kere olur. Dikkatli oynadık çünkü o. İlk daldığımızda skill'lerini hep yedik. O yüzden çok fazla can doldurdu. Şunu bir alalım. Tamam, güzel. Ne anlatıyordum? Arkadaşlar takımda ADC olmasını ben birazcık seviyorum Selena'yken. Sebebi de takımı early'de öne geçiriyorum. Late'de de ADC'niz çok güzel oyunu taşıyabiliyor. Kardeşim sen şaka yapıyorsun. AD olsa tamam diyeceğim ama adam tank. <laughs> Bu adamı kesebilir miyiz lütfen? Bunun kafasına vurabilir miyiz? Şuraya doğru. Aa, diğer tarafa kaçtı. Kes onu. Tamam, çok güzel. Adamdaki kaşıntıya bakar mısınız? İlk kez bu kadar kaşınanını görüyoruz bu arada. Lord'u mu alalım? Önce buff'larımı almak istiyorum. Bu arada Ghost'e gidiyorlar. Durance alabilirim. Çünkü ölmek bilmiyorlar. Üstüne bir de Alice var. Durance lazım bu el. Yalnız. Kötü oldu. Kaçacak bu adam büyük ihtimal. Tut. Çok güzelsin be. Duvardan indirdi. Güzel. Ama bundan kaçmam lazım bu arada. Şöyle kaçalım da. Beni kesebilir mi acaba? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam, bıraktı peşimizi. Güzel. Yine mi geliyor? Adama bakar mısınız? Yine buraya geliyor. Şaka gibi. Adamdaki kaşıntıya bakın. Şu an orada bekliyor. Kardeşim selamun aleyküm aleyküm selam. Şuraya doğru. Yok. Bunları ADC'mize kestirmemiz gerekiyor bu arada. Van Van onları çok rahat eritir. Aslında counter'lara bile. Çünkü Van Van'a yetişmeleri mümkün değil bu triroların. Güzel güzel. Arkadaşlar Van Van neden meta'ya girdi? Sebebi tamamen bu. Savaşçıların, bu kanser, ölümsüz hero'ların tamamıyla antisi. Çünkü hızına yetişemiyorlar ve çok güzel stack kasabiliyor. Direkt ultisini açabiliyor. Uranüs, Esmer, Alice bu tarz hero'lara karşı çok güzel oluyor. Bundan bahsediyorum. Onu da kesti. Tamam. Bu Blue'yu çalalım. Buraya gelecek bu arada. Güzel çarpatmam lazım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hadi. Tuttum bu arada ama. Yok. Bodoslama girmeyeceğim. Yerse girerim. Duvara çıkmış. Aslında Lord'u alabiliriz.
Bekle. Tamam. Yine bana fokusluyordu, farkında mısınız? Hadi. Yok. Büyüsünü bastı, ölür bu arada. Güzel güzel, devam. Onu da attım. Kafasına be, çok güzel. Yalnız adam bizim Blue'da. Adam bizim Blue'da. Ama onu nasıl yakalayacağız? Onu nasıl yakalayacağız bilmiyorum da. Göster bir bize. Nereye gitmiş? Yok, base atmış. Tamam, Lord'u alalım. Oyunu hiç uzatmaya gerek yok. Direkt bitirelim. Vur vur vur. Çünkü hero'ları gittikçe güçlenecek. Full tanklaşmalarını istemiyorum. Tamam, gelmiyor sanırım, aynen. Güzel, tertemiz. Bu Lord'la oyunu bitirmemiz gerekiyor. Ama Hylos ölmesin. Hylos ölürse içeriye giremeyiz. Şuradan redimi de alayım. Arkadaşlar başta Dominator Selena'ydık. Sonra oyun nasıl böyle soğudu anlamadım. Ya birazcık da piklerden kaynaklı. Hani ne kadar öne geçsek de öyle de bu hero'lar ölmüyor arkadaşlar kolay kolay. Çünkü o kadar güçlüler ki adam yukarıda 4 vs 1 atıyor örneğin. Blue'suna gelmez bu arada, zannetmiyorum. Şuraya doğru bir deneyelim. Yok. Change'i kestiğim an oyun biter bu arada. Bunu ben alacağım. Blue'um yok. Aynen. Bekle. Nereye gidiyor? Yalnız öldürtmeyelim, öldürtmeyelim. Tamam. Vur. Tutacağım direkt. Çok güzel. Öldü. Güzel. Oyunu bitirebiliriz çok rahat. Geliyorum. Jawhead'i de düşürdü. Güzelsin. Tamam. Change'e doğru atacağım bu arada. Kafasına be, gel buraya. Tamam, güzel. Oyun burada biter arkadaşlar. Oyun burada biter. Daha fazla uzamasına hiç gerek yok. Çünkü piklerinden dolayı bu işler belli olmaz. Wanwan'ı kestikleri an kaybedebiliriz. O yüzden direkt bitir kardeşim. Vur bakalım. Bu arada Jawhead'i tebrik ediyoruz. Yılın kaşınanı seçiyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Bence yılın kaşınanı bu adamdır. Sezonun kaşınanı bu adamdır. Ben daha çok kaşınan kimseyi görmedim. Ben de iyi kaşınıyorum ama bu kadar hiç kaşınmadım. Sıkıntı yok. Kaşıdık adamı. Hiç sıkıntı yok. 13-1-8 skor tablosuna da geçelim.
Gördüğünüz gibi toplamda 21 skorda etkimiz var. Gayet güzel, yine early'de görevimizi yaptık. Late'de de ADC'miz oyunu taşıdı. 10 numara bir oyundu. Yine eğlenceliydi açıkçası. Adamın o hareketleri birazcık yani çok tuhaf hareketler yaptı ama hoşuma gitmedi değil. Daha zevkli oluyor. Böyle şeyleri sevdiğimi biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound, all on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, 'cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.